Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dalında hambales köklendireceğiz. Yavaş yavaş aşamalara başlayalım. beş litrelik bidonumuzu kestik, hazırladık. Yaklaşık üç santim kabuğunu çıkaracağız. Kestiğimiz bölgeye bidonumuzu yerleştiriyoruz. Daha sonra da sağlam olması için onun etrafını iple bağlıyoruz. Bidonumuzun içine toprak dolduruyoruz.
Doldurduğumuz toprağı suluyoruz. Güneş görmemesi için bidonumuzu sarıyoruz. Arkadaşlar, köklendirme için sulama çok önemlidir. Arkadaşlar, sistemimizi kurduk. Doldurduğumuz bidonu serum hortumu yardımıyla doldurduğumuz toprağın içine vermeye çalışıyoruz. Böylece toprağımız damlama sulama sistemiyle sulanmış oluyor kolayca. Mayıs ayında dalında köklendirme çalışmasına başladığımız incir ağacının sargı açılımını yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, harika bir şekilde gördüğünüz gibi kökleri oluşmuş. Bunu ekeceğiz. Kolayca bitecek. Arkadaşlar harika bir şekilde köklenmiş. Bunu şimdi toprakla buluşturacağız, ekeceğiz. Hayata bağlayacağız inşallah. Arkadaşlar fidanımızı toprağa gömeceğiz. Şöyle son kontrollerini yapıyoruz. Yerleştirelim düzgün bir şekilde. Yönünü de ayarlayalım. Köklendirdiğimiz yer çok derinde kalmayacak arkadaşlar. Sizlere göstereyim. Böyle biraz yüzeyi görünecek. Ondan sonra can suyumuzu da veriyoruz.